Bir Bilene Sor bölümüyle daha karşınızdayız. Eski Dışişleri Bakanı ve bir dönem Kahire Büyükelçiliği de yapmış olan Sayın Yaşar Yakış bu hafta konuğumuz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Seda Hanım.
Teşekkür ederiz. Mısır, e, Türkiye'nin gündeminde bu hafta. Neden? Çünkü özellikle Mısır'ın Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin de haklarını dikkate alarak on sekizinci parselle ilgili bir adım atmış olması Ankara-Kahire hattına e, gözleri çevirdi birazdan. Şimdi peşinden de hükümetten peş peşe açıklamalar geldi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, bugün de Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın bir açıklama yaptı ve Mısır'la ilişkilerin normalleşebileceğinin mesajlarını verdiler aslında. Ankara'nın yaptığı bu açıklamaları öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz onu sorayım.
Türk dışişleri, Türk dış politikası daha doğrusu birçok alanlarda sarpa sarmıştı. Şimdi Türkiye onları biraz toparlama yönüne girdi. Hem Amerika ile ilişkilerde, hem Orta Doğu'daki ülkelerle ilişkilerde, hem de e, Avrupa Birliği ile ilişkilerde, Mısır'la olan ilişkilerde de zaten Mısır'la Türkiye'nin, yani Mısır'ın Türkiye ile bir sorunu yoktu. Sorun Türkiye'nin yarattığı sorunlardı. Şimdi e, bu alanda da Mısır zaten e, yapması gereken doğru bir şeyi, Yunanistan'la e, ilişkileri açısından e, söylüyorum bunu, yapması gereken bir şeyi yaptı. Bu e, Mısır'la hemen Mısırların bütün e, geçmişte Türkiye'nin Mısır'a karşı yaptığı her şeyi unutturacak mıdır derseniz onu belki unutturmaz. Çünkü Türkiye'nin Mısır'la ilişkilerinde en önemli sorun e, Türkiye'nin e, Müslüman kardeşlere arka çıkmasıdır. Bu arka çıkma politikasında makul bir noktaya gelmezse Mısır'ın e, şeyleri, tereddütleri devam edecektir. Yani e, bir bir çiçekle bahar olmaz denir ya e, Türkçe'de. E, Mısır'ın bu şekilde jest yapmak yapmasıyla Türkiye'nin de gerek e, Dışişleri Bakanımızın, gerek Genelkurmay Başkanımızın, gerekse bu kez e, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü'nün biraz daha yumuşak şeyler söylemesi hemen sorunu çözümlemez.
Şöyle geniş bir perspektiften bakalım şimdi. Ee, Doğu Akdeniz'de Mısır ve Türkiye iki kilit ülke. Ee, Mısır ve Türkiye'nin bir sınırlandırma anlaşması imzalaması Doğu Akdeniz'deki dengeleri nasıl etkiler?
Şimdi e, en başında Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanlarının sınırlandırılması için e, Türkiye'nin vakitlice yola çıkması gerekirdi. Fakat Mısır'la ilişkilerimiz e, yani büyükelçi düzeyinden maslahatgüzar seviyesine e, indirildikten sonra ve Türkiye'nin e, Mısır rejimini adeta dışlayacak bir politika izlemeye başlamasından sonra Türkiye ile Mısır'ın Doğu Akdeniz'deki kendi karşılıklı olarak e, deniz yetki alanlarını sınırlandırılması imkanı ortadan kalktı. Çünkü diplomatik ilişkilerimizin seviyesi düşürülmüştü. Mısır buna rağmen uzun süre Türkiye ile Yunanistan'ın kendi arasındaki Doğu Akdeniz'deki yetki alanlarını belirlesin de ben de ona göre belirleyeyim diye bekledi. Böyle beklediğini de vaktiyle Ankara'da e, büyükelçilik yapmış olan e, Sayın Abdurrahman Bey, e, Türkiye'deki bir televizyon programına da katılarak biz uzun süre Türkiye ile Yunanistan'ın kendi aralarındaki deniz yetki alanlarını e, belirlemelerini bekledik. Ama bunu bir türlü yapamadıklarını görünce biz ister istemez İsrail'in e, ondan sonra e, Güney Kıbrıs Rum kesiminin, Yunanistan'ın ve Mısır'ın dörtlü bir şekilde Doğu Akdeniz'deki yetki alanlarımızı belirlemek mecburiyetine kaldık dedi. Ama bütün bunların yanında çarpıcı bir örnek var. O da on kilometre e, kare genişliğindeki ufacık bir ada, büyük yani önemli büyük haritalarda yeri dahi gösterilmeyen e, Meis Adası'nın e, on kilometre karelik yerde e, kırk bin kilometre karelik deniz alanı yaratıyor kendisine. Kendi toprağının dört bin misli deniz yetki alanına sahip oluyor. Neden ötürü? Meis Adası Yunanistan'a ait olduğu için. Bu çarpıcı bir örnek. Onun için Mısır bunu kabul etmedi. Yunanistan'la kendi yetki alanlarını belirlerken oranın özel durumunu, Meis Adası'nın özel durumunu mahfuz tuttuğunu, o, o, konu, o konudaki durumunu, tutumunu mahfuz tuttuğunu belirten bir açıklama yaptı. O tarihte bir jest yaptı. Eğer en başında Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanları Türkiye ile Mısır arasında belirlenmiş olsaydı, Mısır'ın da büyük bir kazancı olacaktı. Ama Türkiye ile Mısır bunu belirleyemediği için Yunanistan kazanmış oldu. Buna rağmen Meis Adası ile ilgili tutumunu e, Mısır halen mahfuz tutuyor. Mısır kendisine yakışanı yapıp Yunanistan'a şu mesajı vermiş oldu. Bak sen her şeyi yapıyorsun tamam ama o Meis Adası kendi topraklarının dört bin misli kadar deniz sahası kazandırmanıza hak vermez. Onu da bilesiniz mesajını Yunanistan'a vermiş oldu. Türkiye bundan şimdi bir şey çıkarmaya, bu mesajdan bir mana çıkarmaya çalışıyor. Çıkarabilecek mi? O da bundan sonra Türk-Mısır ilişkilerinin nasıl bir seyir göstereceğine bağlı.
Yunanistan örneğinden ben biraz daha gitmek istiyorum Sayın Yakış. Ee, Yunanistan sonuç olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin de desteğiyle aslında bölgede adımlar atıyor. Dolayısıyla Mısır'ın Yunanistan'a vereceği bir mesaj, Amerika Birleşik Devletleri'ne de verilmiş bir mesaj olarak nitelendirilebilir mi? Keza e, Mısır ve Amerika ilişkilerini düşündüğümüzde Mısır'ın Amerika Birleşik Devletleri'nden bağımsız olarak hareket etme ve Türkiye ile işbirliğini geliştirme tavrı oluşabilir mi bölgede? Bu konuyla ilgili ne dersiniz?
Mısır dış politikası oldukça güçlü bir dış politikadır. Yani Mısır, Orta Doğu'daki yani üç önemli devleti sayarsak Mısır, Türkiye ve İran. Mısır, e, biz pek tak farkına varmayız ama Mısır üç önemli kuruluşun lideridir. Bir tanesi Arap Birliği'nin lideri, tartışmasız lideridir ve Arap kültürünün merkezidir Mısır. İkincisi Afrika Birliği örgütünün en önemli ülkelerinden biridir. Üçüncüsü, şimdi önemini kaybetmiş olmakla birlikte Bağlantısızlar Hareketi'nin üç liderinden biriydi. Bu başka kolay kolay başka hiçbir ülkede göremeyeceğiniz bir şeydir, güçtür. Dolayısıyla bunun sağladığı diplomatik ağırlığı var. Bu diplomatik ağırlığı düşünürsek Mısır, Amerika böyle isteyecek diye kendi çıkarlarından ve kendisinin doğru bildiği şeyden kolay kolay vazgeçmez, vazgeçmeyecektir de. Bu şimdiki e, gelişmede kilit, anahtar Türkiye'nin elindedir. Türkiye, Müslüman Kardeşler Örgütü'ne verdiği desteği makul bir seviyeye çekmezse e, Mısır'ın yumuşamasını beklememiz doğru değildir. Bütün dünya Türkiye, Mısır'daki Sisi rejimini tanıyor, onunla ilişkiler sürdürüyor. İlişkiler sürdüren tek ülke Türkiye kalmıştı. Ve şu anda da halen diplomatik e, ilişkilerimizin seviyesinin büyükelçi düzeyinin altında olduğunu düşünürsek halen de o tutumunu sürdürüyor.
Şu an aslında çıkar odaklı bir politika, stratejik çıkar odaklı bir politika için adımlar atılmaya başlandı diyebiliriz o zaman.
Şimdi Müslüman,
Olması gereken şekliyle.
yani İş, şimdiye kadarkiler henüz söylem düzeyinde. Yani Türkiye işte ilişkilerimiz düzelebilir, potansiyel var falan diyor ama somut adım atılmış olduğuna dair bende bir bilgi yok. Yani e, istihbarat örgütleri e, görüşüyorlar dendi ama bu hiçbir zaman iki ülkenin en üst düzeydeki Dışişleri Bakanlıklarının teması şekline dönüşmedi. Yani e, ekonomik ilişkiler devam ediyordu. Çünkü e, mübarek zamanındaki e, Uluslararası Ekonomik İlişkiler Bakanı olan e, Raşit Muhammed sırf Türk iş adamları e, Mısır'da e, fabrika kurabilsinler diye Türk iş adamlarına mahsus bir organize sanayi bölgesi kurdu. İskenderiye'nin e, dışında Burgel Arap semtinde dünyada emsali görülmemiş şey. Sadece filan ülkenin iş adamları için yapıyorum bu e, organize sanayi bölgesi dedi ve yetmiş iki kadar fabrika kurdu iş adamlarımız orada. O ilişkiler devam ediyor ama pek tabii ki şunu da düşünmek lazım. Bir Mısırlı bürokratın masasına bir karar verecek bir kağıt. Yani şu Burgel Arap semtindeki Türk e, şirketine ait falan fabrikaya bir hakkını, bir sorununu çözümleyip çözümlememe ama gri bölgede evet de diyebilir bürokrat, hayır da diyebilir. Eğer o, o bürokrat halen Türkiye'nin Müslüman Kardeşler Örgütü'ne destek sağlamaya devam ettiğini o günkü sabahki El Ahram gazetesini okumuşsa bırak canım Türkiye'yi bu şey bu yetkiyi veyahut da bu hakkı Türkiye'ye vermek doğru değildir diye olumsuz karar verebilir. Orada ilişkiler şu veya bu şekilde halen devam ediyor ama o eski mükemmel haliyle, yani Raşit Muhammed'in o araziyi Türk iş adamlarına tahsis ettiği zamandaki, mübarek zamanındaki e, ilişkiler düzeyinde değil. Türkiye için P K K tehdidi ne ise Mısır için de Müslüman kardeşler tehdidi odur. Onun için ekonomik ilişkiler potansiyel çok büyük olduğu halde hemen akşamdan sabaha bu işin düzelip Mısırların şimdiye kadar biz yanlış yaptık, Türkiye ile ilişkileri yükseltelim, seviyesini yükseltelim demelerini bekleyemeyiz. Orada Türkiye'den bir taviz bekleyeceklerdir. O tavizi Türkiye'nin vermesi lazımdır. Tavizin arkasında da Türkiye'nin Mısır için çok büyük bir e, tehdit olarak görülen Müslüman Kardeşler Örgütü'ne verdiği desteği e, geri çekmesidir.
Aydınlık Gazetesi El Ahram e, gazetesinin yöneticileriyle yaptığı bir röportajı manşetine taşımıştı. Orada da bir yol haritası vardı aslında. Biz de bu şekilde vermiştik. O yol haritasında e, Türkiye ve Mısır'ın karşılıklı olarak iç işlerine karışmaması öne çıkan bir e, maddeydi. Bu kapsamda aslında hareket ed- etse iki ülke adımlar hızlanır mı?
Türkiye'yi de tanıyorum. Mısır'da büyükelçilik yaptığım için orayı da tanıyorum ve Türk-Mısır ilişkilerinin çok zor döneminde orada görev yaptım ve o zor dönemi e, bir hasara meydan vermeden geçirdik. Onun için ondan sonra ortaya çıkan dostluk seviyesinde katkım olduğunu e, düşünen bir insanım. E, Sizin dile getirdiğiniz, benim de hatırladığım o gazetede yol haritasında bahsedilen şey iki tarafında iç işlerine karışması aslında Türkiye'nin Mısır'ın iç işlerine burnunu sokmaktan vazgeçmesi şeklinde okumak lazımdır. Talep evet ama yani o nezaketen öyle söylenir diplomatik ilişkilerde. Türkiye'nin Mısır'ın rejimini tanımama yolundaki politikasına son vermesini bekliyoruz demektir. Diplomatik dilde bunun anlamı budur.
Şimdi bölge ülkeleri açısından da önemli Türkiye ve Mısır ilişkileri. Biraz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından, Suriye ile ilişkileri açısından, bölgedeki var olan ülkeler açısından değerlendirdiğimizde örneğin K K T C'yi nasıl etkiler, Suriye ile temasları nasıl etkiler bu durum?
Şimdi e, Mısır Suriye'yi Arap aleminin bir parçası olarak görür ve Arap aleminin lideri de Mısır olduğu için bir söz vardır e, Orta Doğu'da. Orta Doğu'da Mısır olmadan savaş olmaz, savaş yapılamaz. Suriye olmadan da barış yapılamaz denir. Mısır'la işbirliği yaptığı takdirde Türkiye bundan Türkiye'de çok kazançlı çıkar, Mısır'da e, kazançlı çıkar. Arap aleminin lideri olarak Mısır, Suriye'de meydana gelecek gelişmelerde her zaman nazım rol oynar, düzenleyici rol oynar. Arap alemiyle, Arap Ligi ile, Arap Birliği ile ilgili bir sorun olduğu zaman e, Mısır öne çıkıp e, kendi iradesini öteki ülkelerde kabul ettirebilir. K K T C konusunda pek tabii ki e, başından beri e, Mısır e, Rum tarafının yanında yer aldı.
K K T
Türkiye-İsrail ilişkileri istenen düzeyde değil. Türkiye-Azerbaycan ilişkileri mükemmel. Azerbaycan'ın İsrail'le ilişkileri iyi. Buradan hareket ederek İsrail, Türkiye ile olan ilişkilerini Azerbaycan kanalıyla düzeltmeye çalışıyor. Eğer bu paketin içine şu veya bu şekilde Kuzey Kıbrıs'ı da sokabilsek, sadece Azerbaycan'la ilgili boyutunu söylüyorum ama yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması gibi bir gelişme için adım atılacaksa, eğer Azerbaycan'ı buna bu süreye katabilirsek belki oradan bir rahne açıp, yani kalenin burcunda bir ufak yeri delik açıp oradan bir yer girebilir ve başka ülkeleri de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya ikna edebilir miyiz?
Hı hı.
Şey, düşün, düşüncesi var.
Herhangi bir anlaşma olursa, Türkiye ve Mısır anlaşırsa Libya konusunda ne olur? Çünkü Libya e, Mısır'ın komşusu ve oradaki durum da oldukça kritik.
Ee, bu e, yetmiş beş kişilik bir şey kurulmuştu biliyorsunuz, grup. Onlar kendi aralarında e, Libya'da e, yirmi dört Aralık'ta, bu senenin yirmi dört Aralık'ında kurulacak olan, e, yapılacak olan seçimleri yönetecek olan hükümettir şimdiki kurulan. O hükümetin kurulması sırasındaki gelişmelere bakarsak, Türkiye orada e, şimdiye kadar yaptığından farklı bir şekilde, nüanslı bir şekilde, o derece ileriye gitmeyen bir beyanla e, yapılan seçimi memnuniyetle karşıladığını belirtti. Aynı şeyi Mısır'da yaptı. E, ne e, Fethi Başağa dediğimiz Türkiye'ye yakın olan e, şahıs, e, ne de e, Akil adındaki e, Tobruk'taki e, parlamentonun başındaki adam e, kazanamadı. Bunların dışında başka bir üçlü kazandı. O üçlünün kazanmasını hem Türkiye hem de Mısır memnuniyetle karşıladığını belirtti. Biliyorsunuz Türkiye Libya'da meşru olan Birleşmiş Milletler'in tanıdığı ülke, hükümeti destekliyor. Dolayısıyla Türkiye orada doğru tarafta. Ama aynı Türkiye Suriye'de yine Birleşmiş Milletler'in tanıdığı Beşar Esad rejimini tanımıyor. Şimdi bu, bu farkı bir kere izah etmemiz lazım bizim bir. Libya'da Trablusgarp'ta iki hükümet olduğunu kabul ediyorsak, Trablusgarp'taki hükümet Müslüman kardeşler ağırlıklı bir hükümet.
Mısır ise Müslüman kardeşler ağırlıklı bir rejimi devirerek iktidara gelmiş bir hükümet. Dolayısıyla e, Mısır'ın Libya'daki Trablusgarp hükümetine nasıl bakacağını buradan kestirebiliriz. Biz Suriye'den gelen P K K tehdidine, P K K'nın e, paraleli olan Y D P tehdidine nasıl bakıyorsak, Mısır'da Libya'dan gelecek olan tehdide aynı şekilde bakıyor. Dolayısıyla
İle nasıl ortaklaşılabilir? Libya konusu.
e, şimdi bu, eğer bu süreç sekteye uğramazsa, yani şimdi kurulan hükümet seçimlerin sonuçlarına uyarsa, o seçimden de güçlü bir uluslararası camianın desteklediği bir hükümet çıkarsa ve Türkiye o hükümeti de desteklerse, nasıl şimdi kurulan geçici hükümeti hem Mısır hem Türkiye desteklediyse, o tarihte de kurulacak olan seçim sonrası hükümetinde iki ülkede desteklerse, orta yol, sizin imada bulunduğunuz orta yol orada bulunabilir.
Orta yol bulunursa da Türkiye'nin bölgedeki varlığı, sonuçta Doğu Akdeniz'de bir münhasır ekonomik anlaşması da imzalandı Libya'yla ki bu Mavi Vatan'ın sınırları açısından çok kritikti. Ee, buradaki gelişmelerin de Türkiye için e, olumlu gelişmelerin de önü açılır o zaman. Burada bir ortak anlayış olduğu takdirde.
Evet, Girit'in güneyinden bir pencere bulduk biz. Çok iyi de yaptık, çok iyi bir fırsat değerlendirdik orada. Meşru hükümetle yaptık bunu. Yani her şey şimdi başlamış olan sürecin yirmi dört Aralık'ta yapılacak seçimlerin çıkaracağı tabloya bağlı. Şu andaki gidişat Türkiye ile Mısır arasında Libya ile olarak, Libya ile ilgili olarak yapılan şeyler normal yolunda gidiyormuş gibi görünüyor. İnşallah sapmaz bir tarafa.
Şimdi e, Sayın Yakış, toparlayıcı olarak son sorumu soracak olursam, e, Ankara-Kahire hattındaki yol haritası, atılması gereken adımlar, talepler kapsamında e, hareket edildiği takdirde e, şu anda Türkiye'nin somut olarak hangi adımları atması, ilişkilerin normalleşmesi konusunda bir an önce neler yapılması ve Doğu Akdeniz'deki ve tamamen aslında bölgedeki etkileyecek bu iki ülkenin anlaşmasının e, ne şartlar altında hızlanması gerekiyor?
Bence Mısır'ın beklentisi Türkiye'nin Müslüman kardeşlere sağladığı desteğin makul bir seviyeye getirilmesidir. Yani e, Mısırlıların zararlı gördüğü faaliyetleri, Mısırlıların Müslüman kardeşler tarafından yürütülen ve Mısır'ın zararlı gördüğü faaliyetlere Türkiye'nin desteğinin kesilmesidir. Bu benim tahminime göre Mısırlıların zihninde yatan ön şarttır. Yani anahtarın burada Türkiye tarafında olduğu kanaatindeyim.
Yayınımıza katıldığınız için, gündemdeki konuları değerlendirdiğiniz için, değerli fikirlerinizi izleyicilerimize aktardığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Yakış.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.